Hanımefendiler, beyefendiler, AGON Dans yirmi beşinci yıl özel gecesine hepiniz hoş geldiniz.
Dostlarla beraberiz. yirmi beş yıl birlikte olduğumuz arkadaşlarımız, dostlarımız, bütün herkesle birlikte coşkulu bir şekilde bugünü kutlayacağız.
Kardeşlik, dostluk, birlik, dirlik nedir hepsini burada öğrendik. Çok güzel bir yer burası. Benim ikinci ailem diyebilirim.
İyi ki Agon'la yolum kesişmiş. Kesişmeyen insanların her birini bekliyoruz. Güzel bir aile.
AGON Dans daim olsun ve sıcaklığıyla herkesi ısıtsın.
İyi ki varsın AGON Dans. Seni çok seviyorum. <laughs>